Sergen Yalçın'ın hayatına ilk dokunduğu an neydi? Onu bir posterini mi gördünüz?
Yok, hiç yok yok. Oyunla ilgili tamamen. Poster moster hiç benim şeyim, ilgi alanım değil öyle şeyler.
Hı hı.
Benim hayatımda hiç evimde poster moster öyle şeyler olmadı yani.
<laughs> Hiç olmadı mı posteriniz hocam?
Yok hiç çocukken de olmadı yani. Ya benim de karakterim çok farklı ya. Böyle aa nasıl olur falan dersin bana bir şey sorduğun zaman yani ama benim de bakış açım çok farklı.
Biraz anlatır mısınız? Nasıl?
Yani çok çok sakinimdir mesela. Çok olaylara çok şey yapmam yani, fevri davranmam böyle. Çok soğukkanlıyımdır. Çok sakin kalırım. Çok sinirlenmem, çok kızmam.
Hı hı.
Yani kızma ibaresi illa bağırma, çağırma, şiddet. Bende hiç öyle şeyler olmaz. Başka cümlelerle bu ifade, kızgınlığını çok rahat ifade edebilirsin. Bulunduğun ortamda ne bileyim oyunculara, futbolculara, arkadaşlarına mesela ben antrenörlük yaparken de soyunma odalarında çok bağırış çağırış olmaz.
Hı hı.
Yani ya bunu sakin olmak lazım.
Daha sakin aslında, daha tek renkte yani.
Neden? Yani bu kızgınlığını ifade etmenin birçok yolu var.
Hı hı.
İlla suları yere atmana, ayakkabıları havalara sallamana gerek yok soyunma odalarında.
Çok doğru.
Lerle veya bakışlarınla oyunculara bunu çok daha ciddi bir şekilde hissettirebilirsin aslında.